Otur. Yat. Aferin. Bekle. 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 Aferin. Bravo. Gel bakalım. Gel bakalım. Aferin sana. Görev tasması. Aferin sana. Aferin sana. Bravo. Bekle. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Gel bakalım şuradan biraz gelelim. Evet, yavaş. İlerle. Aferin, şimdi düz. Çıkış, Bulut. Odaklan. Bulut. Haydi çıkış. Karşıya geç. Aferin. Aferin. Bravo. Karşıya geç. Aferin. Hadi geç bakalım. Basamak. Basamak. Aferin. Bravo.
Değil mi?
Ben bir daha kaşlarımı aldırmadım.
Ya işte şimdi arayacağım tekrar çocuğu. Taşınma sitesinden arayamadım. Bir aradım, işten ayrıldım dedi. Tam yirmi dokuz Ekim falan işte o ev sattık bir yaşlılara dert anlatarak yani hani kafaları da karışıyor. Hani enflasyondan hani bir milyon mu bir milyar mı <laughs> ne oldu falan. Bugün zor. Bakalım üzerimize burada da Renault dokuz sürecek mi?
Diyeceksiniz bana gelmesin.
Düz gidiyoruz. Düz gidiyoruz. Düz gidiyoruz. Aferin. Aferin kızım. Gidiyoruz. Bravo. Odaklan. Düz gidiyoruz. Düz gidiyoruz. Hayır. Odaklan. Düz gidiyoruz. Aferin sana. Hayır. Düz gidiyoruz. Aferin. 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 Gidiyoruz. Düz gidiyoruz. Düz gidiyoruz. Bravo. Bravo sana. Sağ. Bakalım.
Telefona bakıyor kızım ya.
O durur ya. Ya bulut durur yani.
Evet.
Şiva.
Rehber Köpekler Derneği dokuz yıl önce Kara'nın ilk sahaya çıkmasıyla aktif çalışmaya başladı. Toplu taşıma araçları, sinema, tiyatro, adliyeler, kamuya tüm alanlarda şu anda çok rahat girip çıkabiliyoruz. Farkındalık bir hayli arttı. Bir tek buradan şoförler odasına sesleniyorum. Taksilerle alakalı bir takım sıkıntılarımız devam ediyor. Onun haricinde gerçekten toplu taşıma, tren, hızlı tren, karayolları sayesinde otobüs, şehirler arası bir hayli rahatladık. Tabii farkındalığı sürdürmemiz gerekiyor. E, bu bağlamda e, ben de gönüllü başkan olarak ve diğer rehber köpek sahipleri ve ben çalışmalara devam ediyoruz. Var gücümüzle sürdürülebilirlik olsun, farkındalık artsın ki rehber köpekler daha fazla yetişebilsin. Çünkü farkındalık olmadan yetiştirme oranı düşük olacak. E, buradan hem meclise sesleniyorum, Engelli Hakları Komisyonu'na. E, bu da bir erişebilirlik hakkı ve bunu hep beraber daha iyiye götürebiliriz. Tabii ki teknoloji çok gelişiyor ama rehber köpeklerin güvenliği, dostluğu ve sosyalleşme konusunda desteği tartışılmaz. E, gerçekten rehber köpekler her yerde olmaya devam etmesi için e, tüm yerel ve yönetimlerin, yerel yönetimlerin e, desteğine ihtiyacımız var. Benim rehber köpeğim sayesinde ben bağımsız hareketimi sağlıyorum. Yani kendi başıma dışarıya çıkıp bakkala, ofisime, toplu taşımaya, alışverişime gidebiliyorum ki bu çok büyük bir lüks. Aslında normalde insanların çok e, dikkat etmediği şeyler bizim için çok önemli. Basamaktan çıkmak, bir kapıdan çıkmak ve rehber köpek güvenli. Sizi yedi yirmi dört dinleyerek bakın e, ayağımın üstünde daimi kontrolü var. yedi yirmi dört kalbi sizin için çarpıyor. E, tasması üzerine takıldığı zaman görev bilinci oluyor ve dışarısı koruyor. Tabii ki ev, ofis ortamlarına tasmasını çıkartıyoruz. Rehber köpeğin refahı, sağlığı bizim için çok önemli. Biz görme engellileri olarak tüm sorumluluğunu alıyoruz. Maması, suyu, hepsi bizden sorulur. İhtiyaç molaları. Onlar bizim bir parçamız gibi rehber köpekler. Bizim gözümüz, benim her şeyim, evladım, arkadaşım, beraber işe gidiyoruz, beraber yolculuğa çıkıyoruz ve dostluğu tartışılmaz. Bir köpek iki yılda yetişiyor. Tabii ki ciddi bir kaynak gerekiyor. Farkındalığı yapıyoruz ama arttırmamız için okula ihtiyacımız var. Bununla ilgili çalışmaları sürdürüyoruz ama bir sonuca ulaşmak istiyoruz tabii artık. Rehber köpek okulu olursa sayı artacak. Bir eğitmenimiz var. Eğitmen sayısının artması gerekiyor. Eğitmen eğitici programı açmak için okula ihtiyacımız var. Her anlamda okul bizim için önemli.
İnsanlar artık rehber köpeği tanıyor ve çocuklarına anlatıyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Bu çok büyük bir gelişme. Toplu taşımaya çok rahat binebilmek, seyahat edebilmek, kafe, restoranlara girebilmek. Tabii ki bilmeyen var. Anlatıyoruz. O kadar güzel bir toplumumuz var ki anlatınca, ihtiyaç sebebiyle yardımcı olduğunu duyunca hemen destek veriyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Tabii rehber köpeklerin sevilmemesi gerekiyor. Sevilince dikkati dağılıyor. Seven de çok. Tabii ara sıra korkan da oluyor. Ama rehber köpeğin ne olduğunu bilirse e, anlayışla e, kabulleniyor ve destek veriyor. Evet, bu tasmayı gördüğünüz zaman rehber köpeği sevmemeniz gerekiyor.
sekiz on haftalıkken e, yavrularımız bize bağış yoluyla geliyor. Bu süreçte Golden ve Labrador Retriever ırklarını tercih ediyoruz. Çünkü bu iş için daha uygun ırklar. E, bağış yoluyla geldiğinde gönül bakıcı ailelerimize veriyoruz. Bir sene gönüllü ailelerimizde kalıyor. Bu süreçte de köpeklerimiz e, sosyalleşme çalışmaları, tuvalet alışkanlığı, temel komutları öğreniyor. Kalabalık ortamlara girip çevre bilinci arttırılıyor, toplu taşımalar kullanılıyor. Ön bir hazırlık süreci diyebiliriz. Bu eğitime de aslında ilkokul, lise eğitimi diyebiliriz. Sonrasında köpeğimiz benimle birlikte üç ila altı ay yaşıyor. Bu süreçte de e, rehber köpek eğitimi alıyor. E, hem engel çalışmaları hem görev tasmasına girme çalışmaları. E, bunlar benimle birlikteyken tamamlanıyor ve köpek mesleğini kendi seçiyor. İsterse rehber köpek olabiliyor, isterse de terapi köpeği olabiliyor. Terapi köpeği olacaksa da zaten e, çoklu engel çocuklarla çalışıyoruz. Onlara seans yapıyoruz. Rehber köpek de kendine uygun bir rehber, e, bir görme engelliyle eşleşiyor ve sekiz on yıl görev yapıyorlar. Tabii ki öncelikle biz köpeğimizin fiziksel ve karakteristik özelliklerini inceliyoruz. Bir Excel tablosunda oluşturuyoruz. Derneğimize başvuru yapan görme engellilerimize de minimum dört yedi veya maksimum yedi defada bir görüşme e, organize ediyoruz. Hem ev ziyareti gerçekleştiriyoruz hem de görme engellimizin hareketliliğine bakıyoruz. E, rehber köpek için uygun mu diye. Bu süreçte beyaz baston kullanılması hani iyi oluyor ama illa kullanmak zorunda da değil görme engellilerin rehber köpeğe başlaması için. E, yaklaşık bir ay bir eğitime giriyor köpeğimizle eşleşecek görme engelli. Tabii burada da e, köpek görme engellisini seçiyor diyebiliriz. Ev ziyaretlerine gidiyoruz köpeğimizle birlikte. Benim yanımda kalıyorsa genelde bu görme engelliyle bir ısınma olmamış demek oluyor. Ama eğer köpek e, görme engellinin yanına giderse evet bu güzel bir e, uyum olabilir deyip biz eğitimlere başlıyoruz. Bir aylık eğitimlerimiz iki hafta benim yanımda kalıyorlar. E, görme engellinin hiç bilmediği bir yer ve köpeğin e, ve benim bildiğim bir yer genelde oluyor. Burada da e, hem köpeği öğreniyor hem de köpek görme engelliyi öğreniyor. Ondan sonra da e, temel komutları öğrenmeye, tamamen e, mamayı, bütün sorumlulukları alması gerektiğine dair bir eğitimden geçiyor. Sonraki iki haftada da köpek görme engellimizin evine gidiyor. Orada da temel e, işte görme engelli sosyal hayatına göre bir eğitimden geçiyor. İşte işe mi gidiyor veya evden mi çalışıyor gibi gibi temel e, komutları ve e, engeller çalışılıyor, yollar çalışılıyor.
Buna göre de bir eğitim süreci tamamlanıyor. Tamamen pozitif eğitimle öğretiyoruz. Her şey bizde pozitif, negatif hiçbir şey yok. Negatifimiz ne olabilir? Trip atıyoruz. Nasıl oluyor? İşte arkamızı dönüyoruz, onunla göz kontağı kurmuyoruz, onu yok sayıyoruz. Hani yanlış bir şey yaptığında bunu gösteriyoruz onlara, yanlış bir şey yaptığını. Ama pozitif eğitimimize de mama ve ses kullanarak, onu ilgisini çekerek eğitimi daha işlevsel kılıyoruz. Bu komutları da tamamıyla mamayla ve onun vücut dilini okuyarak gerçekleştiriyoruz. Öncelikle şöyle söyleyebilirim. Ee, bazı görme engellimiz beyaz baston kullanıyor. Bazıları e, bir insan yardımıyla hayatını devam ettiriyor. Ee, beyaz baston kullanan görme engellilerimiz erişebilirliği daha fazla oluyor. En azından çevreye olan farkındalığı daha fazla oluyor. Ee, rehber köpek ona arkadaşlık yapmış oluyor. Onu tüm engellerden koruyor. Hani bir koruma köpeği değil bu arkadaşlarımız. Bu arkadaşlar engellerden e, uzak geçirmeyi, aynı zamanda e, çevrede olan negatif veya e, görme engelli için engel olan her şeyi minimalize edip görme engelliliğinin A konumundan B konumuna daha rahat gitmesini sağlama üzerine eğitimler alıyorlar. Yani görme engellinin hep dediği şey çok iyi bir arkadaş, yol gösterici benim gözüm diyorlar. Ee, her yere baş başa istedikleri gibi özgürce e, ve bir bağımsız bir şekilde istedikleri her yere gidebiliyorlar. Bu aslında görme engellilerin e, toplumumuza yaparak topluma katılmalarını sağlayacağımız en güzel e, çalışma olabilir.